Bak oğluma, çakı gibi asker oldu vallahi.
Maşallah. Keyfi yerinde gibi.
He yerinde, her gün arıyor maşallah, keyfi çok yerinde.
Aman aman. Allah'tan doğuya falan gitmedi.
Kız Allah korusun. Ben uyku uyuyamam gece, şimdi bile yüreğim pırpır atıyor. Ben şunu bir arayayım be. Ha, sesini duy.
Dur bir dur. Bak bir şey göstereceğim sana. Bizim Necla'nın kızı. Feyzullah'a göre değil mi, ne dersin?
Vallahi çok güzel kız.
Hah. Bakalım dediğin kadar güzel mi aşık?
Komutanım biraz tadımlık oldu ama artık.
Lan oğlum bu ancak bana yeter.
Uzatın bakalım ekmeği hadi.
Oğlum yavaş yavaş.
Acıkmışım.
Gençlere yer açın.
Kardeşim, bal kaymak aramızda en çok sana lazım olur.
Allah'a şükür bizim ihtiyacımız yok. Gençlere verelim.
Hafız nerede?
Dışarıda telefondaydı.
Ben bakayım şuna. Size afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Yavaş boğulacaksın ya, boğulacaksın.
Tamam ya.
Anacığım, ne haber?
Nasılsın kızım?
İyi annem, sen?
İyiyim ben de. Neriman teyzem burada oturuyoruz.
Çok güzel, selam söyle.
Feyzo, bu Neriman teyzen sana birini bulmuş.
Nasıl birini bulmuş?
Vallahi çok güzel kız Feyzo'm. Antalya'da okuyormuş. Hafta sonu gelsin bir tanışın.
Bu hafta sonu mu?
He.
Anne, önümüzdeki ay denetleme var ya. Sabahlara kadar hazırlık yapıyoruz. Denetlemeyi atlatalım, ben sana haber ederim, tamam mı?
İyi madem, ne diyeyim.
Anne. Nasıl? Güzel mi kız?
Vallahi bebek gibi Feyzo.
Deme ya. Dur bir şekil yaparız o zaman, bakarız. Sen gönder bana fotoğrafını.
He, tamam. Haydi Feyzo, çok dikkat et kendine oğlum.
Hadi, hadi kapatıyorum.
Şş, Feyzo. Ne iş?
Yok komutanım, annemle konuştum işte.
Hayat da sana güzel be Feyzo. Gene yattığın yerden kaptın manitayı.
Şş. Ah.
Al bakalım.
Oğlum güzel kız. Alsana bu kızı.
Vallahi güzel kız.
Güzelmiş vallahi ya. Gözleri gözleri.
Baban telefon numarasını da yazmış kızın. Aramanı bekliyormuş.
İyi de ya buluşalım falan derse?
O zaman sıçtın işte. E babam burada olduğunu bilmiyor mu oğlum?
Biliyor da anneme ne diyecek abi?
Ya atlarsın bir uçağa. Sabah gidersin, akşam gelirsin. Bir şey olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Doğru diyor ya, kız anlayış gösterir. Dersin anacığımı üzmek istemiyorum falan.
İyi tamam. Bir ararız o zaman.
Heh şöyle ya. Abin kadar olmasa da yakışıklı adamsın oğlum. Değerlendir bu potansiyeli.
Hayırlısıyla olur bu iş.